Ben çok kirliyim.
Olsun.
Yok estağfurullah başkanım.
Olsun senin kirin. Vicdan kirinden güzel oğlum. Bu emek kiri. Bak bu emek kiri.
Bütün sevenlerimizi kaybettik. Sadece şu çocukların hepsini. Alın güvenli bölgeye yerleştirin.
En önemlisi o bak, en önemlisi o.
Ben, eşim, annem, babam hepimiz enkaza girelim. Sadece çocukların hepsini güvene alın. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Kaç çocuğum var?
İki tane elini öpsün, bir tanesi de kalp hastası.
Nerede?
Ben bunu sınıf arkadaşının dünyeyin kendi ellerimle çıkardım.
Peki biz bunları alsak istediğin anda geri almak kaydıyla Ankara'ya götürsek olur mu?
Tamam. Olur. Olur. Çok iyi olur.
İznin var mı?
Evet var.
Tamam.
Güvenli bölgeye alın.
Namusu, şerefi, her şeyi bize ait.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu kalp hastası arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Şu anda alabilir miyim ben bunları?
20 günde bir iğne yapıyorum. Tabii ki alırsınız.
Adın ne senin?
Ramazan Özçelik.
Tamam mıyız? Sonra baban istediği zaman buraya dönüyorsunuz. Canınız istediği zaman. Tamam.
Ben de burada enkazdakilerini çıkarmaya çalışayım, tamam.
Annelerini istiyorsan onu da ver.
Anneleri orada, ben konuşayım.
Şimdi ablan mı sayarsın, anan mı sayarsın, tamam mı? Ve onlar şimdi yarın hastaneye gidiyorsunuz. Her şeyler tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok iyi bir kocan var senin. Ama çok mutlu oldum onları bırakmamana.
Buradan devam ediyoruz Sayın Genel Başkanım.
Tamam mı? Yani çocuklarını yalnız göndermemene çok sevindim. Bak asıl ona çok sevindim. Sen de anayım. Kolay olur mu? Olur mu? Bu nasıl bir vebal, nasıl bir sorumluluk biliyor musun? Bir baba iki çocuğunu bana emanet etti. Karısını bana emanet etti. Bu ne demek biliyor musun?